Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ankara Motosiklet Festivali'ne Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak biz ev sahipliği yapıyoruz. Görmüş olduğunuz alan Karaköy Mesire alanımız yeni açıldı. Bu alanda şu anda itfaiye ekiplerimiz, ANFA güvenlik ekiplerimiz ve kent estetiği ekiplerimizle beraber alandayız. Tüm desteğimiz motosikletçilerle beraber.
Motosiklete faydalı olacak herkes, bütün işler burada şu an.
Yıllardır birbirimizi tanıyormuşçasına birlikteyiz. Bunun verdiği his çok güzel.
Büyükşehir Belediyesi'nin bize verdiği desteklerden dolayı da ayrıca teşekkür ederiz.
İnsanlar akın akın geliyorlar. Motosikletli kardeşlerimiz Türkiye'nin her tarafından.
Çok güzel bir ortam.
Daha da çoğalmasını istiyoruz.
4 oldu iki tarafta. Tamam, yavaş. Yavaş.